Şurasının sədri Selcuk Bayraktara verilir. Selcuk bəy, buyurun.
TEKNOFEST aslında bir dönüşüm rüzgarı. Yüksek teknoloji geliştiren bir ülkeye dönüşebilmek için toplumumuzun her kesimiyle birlikte yürüttüğümüz bir seferberlik. Teknofest'in kalbinde geleceğin trendlerini içeren teknoloji yarışmaları bulunuyor. TEKNOFEST aynı zamanda adına milli teknoloji hamlesi dediğimiz bir hareket. Her alanda yurt dışına bağımlı olmaya direnen gençlerimizin dünyaya biz de buradayız dediği en büyük platform. TEKNOFEST Seferberliği milletimizce öylesine bir ilgi ve teveccüh gördü ki ikinci yılında 1 milyon 720 bin kişinin katılımıyla dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali oldu. Teknofest'i bu yıl Eylül ayında Samsun merkezli olacak şekilde Karadeniz'de düzenleyeceğiz. Buradan gelme imkanı olan tüm Azerbaycanlı kardeşlerimi TEKNOFEST Karadeniz'e davet ediyorum. TEKNOFEST gün geçtikçe büyüdü, büyümeye devam ediyor. Yurt dışından da ciddi işbirliği teklifleri alıyor. Şayet Türkiye dışında bir TEKNOFEST gerçekleştireceksek bunu ilk olarak kader birliği yaptığımız can kardeşlerimizin topraklarında yapmalıyız dedik. Bu sebeple Türkiye dışındaki ilk Teknofest'i Azerbaycan'da yapıyoruz. Unutmayalım ki bağımsızlığımız için milli bir savunma sanayine sahip olmamız şart. Bunun en iyi örneğini milli ve özgün olarak geliştirdiğimiz Bayraktar SİHA'larımızın görev yaptığı Türkiye'nin terörle mücadele harekatında ve kanayan yaramız Karabağ'da gördük. Allah'a şükürler olsun ki o yara zaferin mimarı şehitlerimiz ve gazilerimiz sayesinde kapandı. Karabağ işgalden azad oldu. Karabağlı canlar evlerine dönmeye başladı. Tam da bu sebeple yüksek teknolojiyi muhakkak suretle kimseye bağımlı olmadan milletimizin geliştirmesi gerekiyor.
Değerli dostlar, bugün bizi tüm samimiyeti ve sıcaklığıyla karşılayan Bakü'de evimizdeyiz. Tek millet olarak yine yan yana, yine beraberiz. Şunu çok iyi biliyoruz ki İstanbul'da semaya dua için yükselen ellerin ettiği duaya Bakü'de amin denir. Kıymetli misafirler, 2018'de Teknofest'in ilk yılında Teknofest 14 yarışmayla başlamıştı. 20 bin öğrenci başvurmuştu. Bu yıllar içinde çığ gibi büyüdü. Adeta milletimiz yitik sevdasına sarılır gibi Teknofest'e sarıldı ve dünyada açık ara en büyük teknoloji platformu, teknoloji yarışma platformu olarak 200 bin öğrenciyle 39 farklı yarışmayla yoluna Teknofest devam ediyor. Ve bu yarışmalardan yetişen gençler girişimlerini kuruyorlar, dünyaya açılıyorlar, önemli firmalarda ve ülkemizin kritik ve stratejik projelerinde görev alıyorlar. TEKNOFEST Azerbaycan'da ilk yılında yolunu 10 yarışmayla başlıyor. Tüm teknoloji meraklarını ellerini çabuk tutup 17 Şubat'a kadar bu yarışmalara başvuru yapmaya çağırıyorum. Bu yarışmaları düzenlerkenki amacımız hem milletimizin hem de büyük insanlık ailesinin huzur ve refah içinde yaşayacağı bir geleceği inşa etmek. Artık bitmiş yarışlara değil, geleceğin trendi olan teknoloji konularına odaklanmamız bir zorunluluk. Takımlarınızı kurup yarışmalara katılım göstermeniz geleceğe şimdiden hazırlanmak için önemli bir zorunluluk. Gelin, geleceğin güçlü Azerbaycan'ın oluşmasında sizler de yer alın. Bizler nasıl ki Türkiye'nin dört yanında Deneyap Teknoloji ve Bilim Merkezi atölyeleri kurarak çok erken yaşlardan itibaren gençlerimize sen de yapabilirsin, senin de meraklı olduğun alanlarda ülkemizi en yukarıya, dünyada en yukarıya çıkarabilirsin hedefiyle genç yaştan tohum ekmek suretiyle projeleri destekliyoruz. Burada da benzer projelerin hayata geçmesi için her türlü katkıyı vermeye hazırız. Azerbaycan'daki paydaşlarımızla birlikte bu kuracağımız Deneyap ve bilim merkezlerinde robotikten kodlamaya, yapay zekadan siber güvenliğe, geleceğin teknoloji alanlarında genç kardeşlerimiz inşallah yetişecek ve hazırlanacaklar bu alanlara.
Değerli kardeşlerim, yüzyıllar öncesinden başlayan Kafkas İslam Ordusu'ndan Karabağ Savaşı'na kadar uzanan ortak tarihimiz gösterdi ki, birbirimizden ayrı düştüğümüzde, uzak kaldığımızda hep kaybettik. Bu sebeple artık hep bir arada büyük hedefler için el birliğiyle omuz omuza vererek çalışmaya devam etmeliyiz. Birlikteliğimiz ülkelerimizin müreffeh geleceği ve tam bağımsızlık mücadelesine de en büyük destek olacaktır. Kıymetli kardeşlerim, hayat bazen bizleri çok zorlu bir mücadeleye sürükleyebilir. Unutmayın, dün de, bugün de, gelecek de bizlere dikensiz bir gül bahçesi vaat etmiyor. Vaat etmedi, vaat etmeyecek. Önemli olan zorluklar karşısında pes etmeden, yılmadan mücadeleye devam etmek. Bunun için güçlü bir inanç ve etik ve ahlaktan asla ayrılmadan sonuna kadar mücadeleyi sürdürmeliyiz. Azerbaycan'ın Ulusal Bağımsızlık Hareketi'nin öncülerinden Mehmet Emin Resulzade'nin de dediği gibi, bir defa yükselen bayrak bir daha yere enmez. Gün bayraklarımızı daha da yükseğe çekip sonsuza kadar güven içinde dalgalanacağı gündür. Sözlerime son verirken Bakü'den Şuşa'ya, Can Azerbaycan'ın her köşesine selamlarımı iletiyorum. Bu vesileyle kardeşliğimizin pekişmesinde büyük rol oynayacak bu organizasyonu himaye eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve hürmetli Cenab Prezident İlham Aliyev başta olmak üzere bizlere destek veren tüm kurum ve paydaşlarımıza yürekten teşekkür ederim. TEKNOFEST Azerbaycan milletimize ve uzandığı tüm coğrafyalara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.